Çok güzel oynuyor bu çocuklar. Sırayla, sırayla. <laughs> Sırayla anneciğim. Hadi Doğukan otur. Otur, otur Doğukan. Hoppa. <laughs> Doğukan kay. Elif kaydı. Bravo. Melek sen de kay. Doğukan bekle yengem bekle. Doğukan bekle, Melek düşecek. <laughs> Evet sıra sıra Doğukan. Hadi kay, Melek de kaysın hadi. Hop. Çık anneciğim sen de çık. Ay yavaş yavaş yavaş. Sen de kay Melek Venüs. Kay annem. Hoppa kay kay, bravo. Doğukan'la kucak kucağa düştüler.
Bravo.
Hop.
Hadi hadi.
Ay neler yapıyor bu çocuklar. Arkadaşlar şunlara bakın.
Hadi hadi hadi.
Nasıl şımarıyorlar ya. Oo. <laughs> Kay bakalım. Bravo. Doğukan sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun öyle?
Davul çalıyor.
Doğum günü çocuğu.
Yapa yapa yapa. Yapa.
Doğum günü çocuğu bu çocuk. Melek Venüs kaydırağı buldu. Hop diye kayıyor. <laughs> Kay anneciğim kay. Hop. Arabayı da kaydır. Kaydır arabayı. Aa, nasıl kayıyor? Bak bak Elif abla nasıl kayıyor. Tersten kayıyor. Hoppa. Aman.
Ama bana
Elif ablası ne güzel kayıyormuş. Hoppa. Melek de kaydı. Sıra Doğukan'da.
var. Bıcık bir sato.
Saçmış o, saç saç. Kay, bir şey olmaz. Oyuncaklardan gelmiş yengeci. Üfle. Üfle onu.
Aa, bıcık.
<laughs>
Bıcık bıcık ne?
Böcek değil o. Sizin oyuncaklarınızdan gelmiş.
Yaptık.
Hadi kayın kayın. Çok güzel oynuyordunuz. Hoppa.
Sen de beni
Yavaş. Oo.
Şimdi ben de şimdi.
Yavaş. Ay yavaş yavaş yavaş. Yavaş olun. Melek yavaş. Hoppa.
Kafanı vur.
Oo yavrum yavaş yavaş oynayın. Bak kafası acıdı.
Bu da canım çok bana. Bunu da çok bana.
Elif ablası evet yavaş yavaş oynayın. Kafası acımış Doğukan'ın. Ya siz ne kadar çok eğleniyorsunuz. Melek Venüs eğleniyor musun? Gıdı gıdı yap Doğukan'a, gıdı gıdı yap. Yavaş ittirmeyin, ittirmeyin kafası acımasın. <laughs> Aferin sana. Sırayla. Ay, ittirmeyin ittirmeyin ya. <laughs> Allah'ım bu çocuklar nasıl kayıyor böyle?
Ben de kayıyorum.
Aa, Doğukan'a bakın. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Oo, Elif'i düşürdüler. Melek yavaş. Oo, Doğukan düştü. Şimdi sıra Melek'te. Hoppa, Melek düştü. <laughs> Arkadaşlar görüyor ama yavaş, kafasını vurdu. Yavaş olun. <laughs>